Merhabalar, tekrardan bir üniversite serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Bugünkü durağımız Galatasaray Üniversitesi geliyor.
Tamam, dur bir oraya geleyim.
<laughs> Hazır mısın? Merhabalar tekrardan.
Bu arada
<laughs> Çok yükseldim. Wow.
buralar Feriye Sarayları olarak geçiyor. Şu da Feriye Sarayı. Küçük küçük gelince buralara eklemişler.
Aa, çok iyi bir bilgi.
Öyle. Tamam, onu da tamam.
Tatlıymış bu arada.
Tamam.
İnşallah koyarlar.
Hayır.
<laughs> Ağlamıyorum merak etme.
Galatasaray Üniversitesi'ndeki Uluslararası İlişkiler Bölümü tercih etmeyi düşünenler şimdiden bilsinler. Diplomasi kariyer memuru yetiştirmek amacıyla kurulmuş bir bölüm. Eğer gelirseniz beni bulun, ablalarınızı bulun. Zaten Galatasaray çok küçük bir yer. Lütfen bizimle tanışın.
Evet, çekinmeyin.
<laughs> Aynen öyle.
Şu an Galatasaray Üniversitesi'nin ön kantininin üst katındayız. Yanımda Yağmur var. Yağmur, birazcık seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Yağmur, Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bir yıl hazırlık okudum. Sonrasında lisansta 2 yılımı tamamladım. Şu anda da 3. sınıfa geçiyorum. Vakit hızlı bir şekilde geçti. Şu anda bir firmanın dijital editörlük pozisyonunda çalışıyorum. Aynı zamanda ailem şehir dışında yaşıyor. Ben burada öğrenci evinde kalıyorum. Yürümeyi, İstanbul'u, tezhip sanatıyla uğraşmayı seviyorum. Böyle bu şekilde özetleyebilirim. <laughs> Ben de memnun oldum.
Memnun olduk. Birazcık hazırlık sürecinden bahsedebilir misin? Merak ediliyor.
Tabii, evet.
Fransızca hazırlık nasıl, süreç nasıl işliyor?
Hı hı. Tabii ki hemen bahsedeyim. Şöyle, herkes için aslında beklenmedik ve yabancı bir süreç olabiliyor. Çünkü tabii ki okulu tercih ederken isteyerek, bilerek tercih edenler oluyor. Genelinde isteyerek geliyor. Fakat Fransızca hazırlıkla ilgili öncesinde zihnimizde pek bir şey olmayabiliyor. Şöyle, Fransızca hazırlık yılında herhangi bir seviye sınıfı olmuyor. Yani herkes sıfır seviyeden başlıyor. Biraz bilenler de, hiç bilmeyenler de. Zaten bilen sayısı çok az oluyor. Bazen İspanyolca bilenler olduğu için onlar biraz daha önden gidebiliyorlar. Sıfırdan başlıyoruz. 9 aylık süreçte sıfırdan B2 plus seviyesine, B2 seviyesine gelmemiz isteniyor. Yani aslında final süreci B2 seviyesinde olup olmadığımızı ölçüyor. Peki nasıl oluyor? 4 kur şeklinde. Bir kurdan kalınca diğerine geçmeme gibi bir şey yok. Final notumuz en sonda. Aynen öyle bu şekilde.
O iyiymiş ya.
Çünkü öyle olursa herkes kalır gibi bir durum olabilir. Biraz zorlaşabilir süreç. Yani finalde vesaire toplama imkanı veriliyor. Şöyle bir sistem var. 4 kurdan oluşuyor. Bu 4 kur tamamlandıktan sonra bir final sınavı yapılıyor. Final sınavına girebilmemiz için de o 3 sınavın, önceki 3 sınavdan belli başlı ortalamalar alınıyor. Sizin derse katılımınızdan, işte sınav notlarınızdan. Bunların 50 ve üstü olması gerekiyor. 50 ve üstü ise final sınavına girebiliyorsunuz. Final sınavında da hazırlığı geçebilmeniz için minimum 50 almanız gerekiyor.
Aslında bu muafiyet.
Böyle. Evet, aynen öyle.
Final sınavı dediğimiz.
Final sınavımız aynen öyle. Sizde muafiyet olarak geçiyor olabilir.
Bizde muafiyet olarak <laughs> geçiyor.
Aynen. Bizde final sınavı olarak geçiyor. Finalden 50 almanız gerekiyor minimum. Eğer finale girebilmişseniz. Sonrasında süreç tamamlanmış oluyor. Aslında bitmiş oluyor. Biraz şundan bahsedebilirim. Hazırlık yılı çok proje ağırlıklı. Yani her kurda parsiyel diyoruz bu arada. Kur demiyoruz. Biraz Fransızca terimler katayım. Her parsiyelde Bir proje yapmanız gerekiyor. Bu projeler yıldan yıla değişiklik gösterse de hemen hemen benzer oluyor. Yani geldiğinizde üst dönemlerinizden yardım almak isterseniz alabilirsiniz.
Hmm.
Böyle bu şekilde.
Tamamdır. Ben okulunuzun burs imkanları, yurt, bir de akademik imkanları merak ediyorum.
Tabii.
En çok da Erasmus bence.
Tamam, evet.
Biraz da ondan <laughs> bahsedebilir misin?
Önemli tabii ki. Şöyle, önce yurttan başlayalım. En kolayından yurdumuz yok. <laughs> Hayır yok.
Yurdunuz yok.
Yani Galatasaray'ın en olumsuz yanı bu olabilir. Zaten küçük bir kampüsümüz var nispeten Boğaziçi, İTÜ'ye, Koç'a kıyasla. O nedenle bir yurdumuz yok. Genelde öğrenciler Üsküdar'da ikamet ediyorlar. Hem kira fiyatlarından dolayı hem de o tarafta da yurtlar var.
Hı hı.
Onun dışında Beşiktaş KYK var kızlar için, onu biliyorum.
Hı hı.
Orada kalanlar oluyor. Ulaşımla ilgili de çok kolay. Yani Ortaköy'deyiz.
Ulaşım kolay ya. Evet bayağı.
Aynen öyle. Ulaşım bayağı kolay. Üsküdar'dan vapurla sonra yürüyebilirsiniz 15 dakika. O ağaçlı yolda, Çırağan'daki.
Evet. Ulaşım yani ben Kadıköy'den Üsküdar'a, benim yurdum falan bir saat sürüyor.
Değil mi? Kolay bayağı.
Buraya gelmem daha kısa.
Öyle mi?
Karşıya <laughs> geçmem daha kısa sürüyor.
Evet, yeri bayağı iyi. Zincirlikuyu'dan da gelebilirsiniz direkt. Oradan meydana, meydandan buraya. Kabataş'ta inip yine otobüse binebilirsiniz. Yani bayağı ulaşım kolay. Burs imkanı, Galatasaray Eğitim Vakfı'nın bursu var.
Hı hı.
Ne kadar öğrenciye çıkıyor vesaire, bunun hakkında çok bir bilgim yok. Ama onun dışında gelen öğrencilerin sıralaması genelde iyi sıralamalar. O nedenle genelde başvurduğunuz burslar çok bir aksilik çıkmadığı sürece çıkar diyebilirim Allah'ın izniyle. Böyle bu şekilde. Şimdi Erasmus'a gelirsek.
Evet.
Erasmus konusu Galatasaray için aslında bayağı güzel bir konu ve ballı bir mesele diyebilirim. Şöyle, neredeyse isteyen herkes Erasmus'a gidebiliyor. Çünkü kişi sayımız çok az. Sınıflarımız yaklaşık 30 kişiden, 35 kişiden falan oluşuyor.
Bu lisansta da mı böyle?
Evet, lisans da böyle. Aynen. <laughs> Ya şöyle 30 artı 1 kişi, bir kişi, 30 artı 1 kişi ÖSYM ile geliyor.
Bizim 200 kişilik sınıflar.
10 kişilik de kontenjan Fransız liselerine veriliyor.
Hmm.
İç sınav diye bir mantık var. Onlar iç sınavdan girebiliyorlar. Ama o 10 kişilik kontenjan hukukta belki doluyordur. Diğer bölümlerde çok dolmuyor. Mesela ben uluslararası ilişkiler okuyorum ve sınıfımda 4-5 tane Fransız liseli vardır yaklaşık olarak.
Hmm.
Yani ders takip eden de 15-20 kişiyiz. Listede 30-35 kişi yazıyor işte yani o şekilde. Dediğim gibi başvuranlar herkes gidiyor. Hibe sistemi aslında çok soruluyor.
Hı hı.
Hibe alabilir miyim Erasmus'a gidince diye. Okulda şöyle bir sistem var. Bu ortalaması yüksek olanlar için eksi bir şey ama okul alıyor hibeyi, gitmek isteyen herkese bölüyor. Yani bu zamana kadar hep böyle oldu. Biraz değiştirmeye çalıştılar ama çok değişmedi. O yüzden genelde Fransa'ya gidiliyor yani. Öyle.
Aslında çok iyi bir şey ya.
Evet, bayağı.
Buraya girdiğin an garanti yani Erasmus.
Yani hemen hemen öyle. İşte dil sınavından yine 50 üstü almak gerekiyor Erasmus dil sınavından. Bir de bölüm bölüm ortalama şey var ama çok minimumda, yani çok yüksek ortalamalar değil.
Hı. Şey, Ganon'uzla bir alakası yok gitmek için.
Var var işte.
Var mı?
Aynen. Mesela benim bölümüm için 2.25 üstü olanlar gidebiliyor. Aşırı yüksek bir ortalama değil. Mesela iktisatta bir yıl gidebilmek için, iki dönem gidebilmek için yani 3 üstü ortalamaya sahip olmak gerekiyor. Ama sanırım normalde gidebilmek için yine 2.25, 2.5 öyle bir şey.
Hmm.
Ya genel olarak o ortalamalar tutturuluyor. Sıkıntı olmuyor.
İyi, çok güzelmiş.
Böyle. Aynen öyle. <laughs> Aslında bir noktayı daha eklemek istiyorum. Şöyle, Galatasaray Üniversitesi Frankofon bir üniversite ve butik bir Frankofon üniversite. Bunu izlediğim bütün tercih videolarında söylüyorlardı butik diye. Şu an ben de söylediğim için çok mutluyum. <laughs> Galatasaray Üniversitesi butik bir Frankofon üniversitesi. Bu nedenle aslında Anglo-Sakson dünyadaki ekolle gelen üniversitelerden ve akademiden biraz daha farklı olabiliyor. Mesela ben uluslararası ilişkiler okuyorum <laughs> dediğim gibi ve hani buradaki hocaların işleyiş tarzı olsun, takip ettikleri akademisyenler olsun, bunlar hep daha çok Frankofon ekolden geliyor. O nedenle biraz Anglo-Sakson dünyayı takip etmek hangi bölümde olursanız olun size kalıyor. Bunun için aslında İngilizce bilmek en önemli şart. Yani gelirken ben olsam şu anda tekrar tercih döneminde en çok bunun üzerine biraz, en çok değil mi? Ben tercih döneminde olsaydım tekrardan bunun üzerine de biraz daha fazla kafa yorardım diyebilirim. İnsan girdikten sonra daha çok fark ediyor bu durumu.
<laughs> Bunu söylediğin çok iyi oldu bu arada. <laughs> Şimdi birazcık yürüyerek devam edeceğiz.
Evet, pek yakarak diyebiliriz.
Nereye doğru gidiyoruz? <laughs>
<laughs> Aslında küçük bir okul ama burada güzel bir saray binamız var. Feriye Sarayları'nın bir parçası. Binalar, evet.
Ha, Feriye o mu ya? Biz de Kabataş'ta gördük, Feriye yazıyordu.
Bak, hayır, bu ne biliyor musun? Bu bina Kabataş, yanında bir tane daha bina. Bak bu bina, yanında Kabataş'ın yurdu var, sonra Kabataş. Buralar Feriye Sarayları olarak geçiyor. Şu da Feriye Sarayı. Öyle. Saraya ek bina olarak yapılmış.
Tamam, Feriye.
Dolmabahçe küçük gelince buralara eklemişler.
Aa, çok iyi bir bilgi.
Öyle. Tamam, onu da yürürken eklerim ben.
Bunu ekli tatlıymış bu arada.
Tamam. Tamam.
İnşallah koyarlar.
Koyun lütfen bunu.
<laughs> Ben size çekeceğim o anları, merak etmeyin. Evet, okulda nasıl sosyalleşiyorsunuz?
Evet.
Network nasıl kuruyorsunuz?
Evet.
Kulüplerinizden de böyle ufaktan bir bilgi alırsak çok iyi olur.
Tabii şöyle, zaten üniversite deyince can alıcı nokta burası oluyor biraz da. Galatasaray'ın kendi çapında bir kulüp aktifliği var diyebilirim. Zaten kişi sayısı çok çok az ama buna rağmen aktif kulüpler var. Yine daha büyük okullara kıyasla bu aktiflik biraz düşük olabilir tabii ki. Fakat Medeniyet Kulübü var. Bundan birazdan tekrardan bahsedeceğim. Uluslararası ilişkilerle ilgili kulüpler var, tarihle ilgili var, edebiyatla ilgili kulüpler var. Yani geldiğinizde aslında kendinizde, yani aslında geldiğinizde böyle ilerlemek istediğiniz alana göre ya da katılmak istediğiniz etkinliklere göre burada çeşitli faaliyetlerin sürdürüldüğü kulüplere dahil olabilirsiniz. Onların etkinliklerini takip edebilirsiniz. Bu şekilde özetleyebilirim bunu. Network konusuna gelecek olursak da insanlara bir merhaba demeye çekinmiyorum. Ya da işte yine sosyallik konusunda da tabii ki sınırlara dikkat ediyorum. Kime merhaba diyeceğimi seçiyorum. Bu normal hayatta da hepimizin yaptığı bir şey. Ama çekinmeden insanlarla sohbet muhabbet edebilmeyi bilmek, biraz daha o belki özgüven noktasını zorlayacak bir şey olsa da bunu yapmaya çalışmak ve devam ettirmeye çalışmak yardımcı oluyor diyebilirim. Ve işte farklı kesimlerden, farklı kültürlerden insanlarla tanışmak da bunun bir artısı oluyor. Böyle.
Harika.
Bir de Galatasaray'ın aslında şöyle bir artısı var. Öncelikle okul çok küçük olduğu için herkesle tanışabiliyorsunuz. Bunun eksi yönleri de olabiliyor.
Evet.
Yani üniversitede herkesle tanışmak ve herkesi bilmek. Bir gün bir kişiyi okulda 3 kere görebilmenin eksi yanları da tabii ki <laughs> olabiliyor. Fakat onun haricinde şöyle bir şey ekleyebilirim. Mezunlarla iletişiminiz devam edebiliyor ve mezunlarla daha rahat iletişim kurabiliyorsunuz. Çünkü çok az kişiyiz ve o network noktasında mezunlarla iletişim devam ettirebiliyoruz diyebilirim.
Evet. Bu Galatasaray'ı biraz diğer üniversitelerden ayıran bir şey olsa gerek.
Evet. Evet, bence de öyle. <laughs> Bu konuda övebiliriz. <laughs> Bir de bir konu noktasına tekrar dönmek istiyorum.
Tabii.
Burada direkt Boğaz'ın yanındayız.
<chuckles> Evet.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Lütfen bunu geçmeyelim ya.
Ve burada Feriye Sarayları var. <laughs> Feriye Sarayı'nın bir kısmı bizim okulumuz.
Evet.
Öyle. Böyle bilgiler.
Bunlar önemli şeyler yani.
<laughs> Aynen öyle.
Ama insanın hani okuma iştiyakını arttıran detaylar bunlar bu arada bence.
Şöyle, ön kantine geçince gerçekten hayat öyle güzel görünüyor ki. Şurada arada yunusları falan görüyoruz. Boğaz'dan geçen yunusları.
Yani bak.
Gerçekten güzel oluyor. Bir de en güzel hali bence kar yağdığındaymış. İlk defa kar yağarken ve lapa lapa kar yağarken okulda bulundum bu yıl.
Oo.
Gerçekten muhteşemdi. Mest oldum yani.
Oo.
Aslında bir de böyle sosyalleşmek için kulüpleri biraz açabilirim. Mesela Medeniyet Kulübü'nden bahsedebilirim.
Hı.
Medeniyet Kulübü aslında buraya geldiğinizde kendinize ait hissedebileceğiniz ve size güzel arkadaşlıklar sunacak olan bir yer olabilir. Ayrıca bir de tercih sürecinde aslında Medeniyet Kulübü'nün ya da İTÜ'deki, Boğaziçi'ndeki okulların da farklı okullar bunu hep yapıyorlar. Haberiniz olsun. Buradan söylemiş olayım. Takip edin Instagram hesaplarını bu tarz kulüplerin. Tercih danışmanlıkları oluyor.
Hı.
Kulübün paylaştığı formu doldurduğunuzda aslında size tercih danışmanlığı sürecine bir abla ya da abi atıyorlar. Ve sonrasında onlarla iletişime geçebilirsiniz.
Hı.
İşte okulla ilgili aklınızda bulunan şeyleri sorabilirsiniz, detayları sorabilirsiniz. Bunu eklemiş olabilirim.
Bunu ben de bilmiyordum bu arada.
Evet. Ya buraya oturuyorum, burası çok güzelmiş.
Şuralım.
Böyle bu şekilde.
Evet. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek?
<chuckles> Şimdi okulda yaşadığın akademik olarak, akademik kaygılar, sancılar, onlardan da birazcık bahsedebilir misin?
<laughs> Tabii ki bahsedebilirim. Önceki Fransızca zordu benim için. Her zaman İngilizce hazırlık okuyacağız fikriyle biraz büyüyoruz. En azından ben ve genel olarak çevrem o şekildeydi. Sonrasında Galatasaray fikri ortaya çıkınca Fransızca hazırlık noktası hem alışması, fikren alışması noktasında hem de sonrasındaki süreç anlamında biraz zorlamıştı. Ama bir şekilde geçti elhamdülillah.
Peki hazırlıkta mesela geçemeyen kalan çok fazla kişi oluyor mu?
Şöyle, o kadar da fazla kişi olmuyor bence. Mesela sınıflardaki ortalamalara bakın. Bu arada size bir kelime öğreteyim. <laughs> Redoublant diyoruz Fransızca hazırlıktan kalanlara.
Redoublant.
Eğer buraya gelirseniz hazırlıkta bu kelimeyi bilerek başlamanız sizi biraz daha havalı biri yapacaktır. <laughs> Her sınıfta 2-3 redoublant oluyor diyebiliyorum ortalama. Aynen öyle.
Bayağı iyi.
Yani 11 sınıf var. İşte bir 30 kişi falan kalıyordur.
Öyle, bu şekilde şey yapabilirsiniz ortalamayı. Lisansla ilgili de aslında benim bölümüm özelinde bazı zorlukları var. Bunun da sebebi şu: Galatasaray Üniversitesi'ndeki Uluslararası İlişkiler bölümü tercih etmeyi düşünenler şimdiden bilsinler.
Hmm.
Diplomasiye kariyer memuru yetiştirmek amacıyla kurulmuş bir bölüm. Bu nedenle çok fazla ekonomi, hukuk dersi alıyoruz. Hani 1-2 gibi düşünmeyin. İdare hukuku da alıyorum, milletler arası özel hukuk da alıyorum, milletler arası hukuku Fransızca alıyorum, anayasa da alıyorum.
Hmm. Oo.
Bunlar zorunlu derslerim, bir de seçmelilerini alıyorum. Neredeyse her yıl ekonomi dersi de var. Bu nedenle o ders yoğunluğunun içerisinde alan dışı çok fazla ders almak bazen çok bölmüşlüğe sebebiyet verebiliyor. Ve de ilk 2 yıl çok yoğun. Haftanın 5 günü gelinmesi gerekiyor. Bu yıl 9-5 gibiydi derslerim.
Hmm.
Bazen 14.
Onu soracaktım. Evet, saatleriniz?
Evet öyle. Saatlerim şöyle, bölümden bölüme değişiyor. İşletme, iletişim gibi bölümler çok rahat. Okulun aslında en yoğun iki bölümü uluslararası ilişkiler ve hukuk. Uluslararası ilişkilerin de ilk 2 yılı oldukça yoğun. İlk yıl 10 ders alıyoruz. 10'ar ders her dönem. İkinci yılda 8'er ders alıyoruz. Bu diğer okullara kıyasla özellikle uluslararası ilişkiler bölümünde epey yoğun.
Evet, epey fazla.
Aynen öyle. Peki haftada kaç gün ve hangi saatler aralığında okulda oluyoruz? Mesela benim bu dönem, yani daha doğrusu benim bu yıl 9-5, işte 10-6 gibi haftanın 5 günü okuldaydım. İkinci dönem gerçek.
Memur.
İkinci dönem cuma günüm boştu ama 6'da da biten 2 dersim vardı. Yani o nedenle ilk 2 yıl uluslararası ilişkilerde böyle. Ama bu her bölüm için böyle. İletişim, işletme gibi bölümler çok rahatlar. Yani biraz benim tercihimize kalmış. Biz tercih ettiğimiz için <laughs> çok da bir şey de diyemiyoruz.
Sen şu an 3'sün.
Bazen yoruluyoruz. Ben şu an 3. sınıfa geçtim. Evet.
Şu an nasıl yoğunluk?
3 ve 4. sınıfta 6 ders alıyoruz. Birer tane zorunluluğumuz var her dönem.
Hı hı.
Bir de şundan bahsedebilirim. Aslında Galatasaray Üniversitesi tamam Frankofon bir üniversite ama dil eğitimine çok önem veren bir üniversite. <laughs> Fransızca hazırlıktan sonraki dil eğitiminin ne kadar iyi olduğu tartışılır. Fransızca hazırlığın da belki ne kadar iyi olduğu tartışılır ama hocanıza bağlı diyebilirim orada. Bunu da burada eklemiş olayım.
Hmm.
İlk 3 yıl, yani 3 yıl boyunca dil dersi almak zorunlu. İngilizce sınavını geçemeyenler İngilizce alıyorlar.
Hmm.
B2'yi tamamlamak zorundalar. B2 İngilizce kurları tamamlandıktan sonra ileri İngilizce alabilirler ya da İspanyolca ile Almancadan birini alabilirler.
Hmm.
Ama 3 yıl boyunca o dersleri almak zorunlu.
Ama dil konusunda bayağı geliştirir sizi. Bu iyi bir şey değil mi?
Şöyle, bir tık verimliliği tartışmalı.
Belki de zorluyordur, bilmiyorum. Tamam. O zaman.
Bir de zorlayan noktası da şu, dil derslerinin yoklaması çok sıkı tutuluyor. Bir ders bile olsa sıkıntı çıkabiliyor.
Ha.
Hocadan hocaya tabii ki değişir ama genelde orası biraz daha sıkıntılı olabiliyor.
Üzücü.
Evet, bunu da bir eklemiş olayım.
<laughs> Hepimizin merak ettiği üniversitede kendini muhafaza etme mevzusu.
Evet.
Sen Müslüman bir genç kız olarak Galatasaray'da kendini nasıl muhafaza ediyorsun? Nasıl var oluyorsun?
Şöyle, Belki de en önemli şey sınırlar olduğunu düşünüyorum. Buradaki sınırlar noktası aslında birçok hayatımızdaki birçok ilişkide geçerli olan bir husus. Ama insan sınırlarını çizdikten sonra, bunu kendisi de bildikten ve kabul ettikten sonra çevresinde de onu kolay bir şekilde aksettirebiliyor ve kabul ettirebiliyor. Kurduğum ilişkileri o sınırlar üzerinden kuruyorum. Yani bir kişi bana neyi sorabileceğini, ne hakkında konuşabileceğini az çok bilebiliyor. Çünkü ben o tendenste ilerliyorum. O şekilde konuşuyorum, iletişim kuruyorum. Onun dışında bir başka noktada kendimi çok fazla açıklamak zorunda kalmayacağım ilişkileri daha ileri seviyeye götürüyorum diyebilirim. Genel olarak bu benim hayattaki düsturlarımdan biridir. Kendimi çok fazla açıklamayı sevdiğim, şunu şundan dolayı yaptım, işte şu hassasiyetim şundan dolayı var diye açıkladığım ilişkilerdense diğer ilişkileri ilerletmeyi ve o ilişkilerin yakın çevresinde olmayı daha kendime uygun buluyorum ve Galatasaray'da da bu şekilde ilerliyorum diyebilirim. Bir başka nokta da bence aidiyet meselesi. Aslında kişiler toplumda var olurlarken bir aidiyet üzerinden var oluyorlar. Ve burada da aslında Galatasaray'a bir aidiyet hissetmemiz gerekiyor. Mekanla ilişkimizdeki o aidiyet duygusunun önemli olduğunu düşünüyorum. Ve ben o aidiyet duygusunu aslında biraz daha arkadaş çevrem üzerinden kuruyorum. Buradaki o saklı ve tatlış arkadaş çevrem üzerinden kuruyorum. Bu noktada Medeniyet Kulübü'nün bana çok faydası oldu diyebilirim. Özellikle girdiğim ilk yılda yakın çevremin oluşmasında büyük katkı sağladı Medeniyet Kulübü. Bir de bence bir diğer çok önemli husus dışarıdan takviyeler almak bu manada. Kendini beslemek. Mesela okulun çok yakında Yahya Efendi Camii var. Bazen kendimi okulda çok sıkışmış hissettiğimde, ruhum daraldığında, ya olur ya bazen arkadaşlık ilişkilerinde olur, bazen okulla ilgili bir sıkıntıdan dolayı olur. Hemen Yahya Efendi'ye gidebiliyorum, gidiyorum.
Evet, yakın olması çok iyi.
Evet, orada bir soluklanmak, işte o Beşiktaş'ın kaosundan bir çıkmak gerçekten iyi geliyor, iyi gelebiliyor. Onun dışında da dışarıdaki sosyal çevrenin de önemi aslında çok büyük. Yani sadece okulda var olmuyoruz aslında. 7/24 okulda değiliz. Şehir dışından geliyor olabilirsiniz, ailelerinizden ayrılıp geliyor olabilirsiniz. O aidiyetlerinizi devam ettirirken dışarıdaki sosyal çevrenizin de nasıl olduğuna önem vermek gerekiyor. Ben de buna önem vermeye çalışıyorum. Bunu seçmeye çalışıyorum. Böyle toplu bir paket diyebilirim <laughs> aslında. Hepsi birbirini etkiliyor. İşte ibadetleri aksatmamak, sadakayı arttırmak, böyle bunlarla birlikte takviyeler yapmak gerekiyor. Yani ilim meclislerinde, sohbet meclislerinde bulunmak.
Teşekkür ediyoruz Yağmur, eşlik ettiğin için videoya.
Rica ederim. Rica ederim, ne demek. Size böyle güzel bir projeyi düşündüğünüz için teşekkür ederim. Ben de o dönemdeki kafa karışıklıklarımı hatırlıyorum. İnşallah bu video böyle kişilere özel.
İnşallah bol istifadeli olur.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bol istifadeli olur inşallah.
Bir sorunuz olursa özel olarak yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet.
Yağmur döner yorumlara.
Ben aynen öyle. Yorumlara dönebilirim ya da mailimi paylaşabilirim.
Evet.
Mailime yazabilirsiniz. Oradan size dönüş sağlayabilirim.
Evet, inşallah.
Evet.
Teşekkürler. Çok güzel ağırlandık bu arada.
Evet.
<laughs>
Rica ederim. Bu arada eğer gelirseniz beni bulun, ablalarınızı bulun. Zaten Galatasaray çok küçük bir yer. Lütfen bizimle tanışın.
Evet, çekinmeyin.
<chuckles> Aynen öyle. Bu şekilde.
Bir üniversite serisinin bu bölümünün sonuna geldik. Başka bölümlerde tekrardan görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
<laughs>